Merhaba sevgili dostum. Daha önce zehirli ailelerle ilgili birkaç video çekmiştim. Bu videoda da konumuz şu: ailenle ilişkinin sağlıklı olmadığını gösteren şeyler. Bu neden önemli bir konu biliyor musun? Eğer ailenle ilişkin sağlıksızsa ve sen bundan haberdar değilsen onların sana dayattığı o yanlışlar, böyle patolojik, hastalıklı tarafları hayatın gerçeği zannediyorsun ve bir şekilde hep kendini suçluyorsun, hep utanç içinde oluyorsun, hep hatayı sen yaptın zannediyorsun. Bundan dolayı ailenle o ilişkideki yanlışları fark etmen çok ama çok değerli diye düşünüyorum. Hazırsan bunlardan bahsedeceğim sana. İlk olarak şundan bahsetmek istiyorum. Ne yaparsan yap ailenin beklentilerini karşılayamayacağını hissediyorsan bu ailenle sağlıksız bir ilişki olduğunu gösterebilir. Şimdi ailelerin çocuklarından beklentisi olması gayet doğal. Çünkü biz çocuk zamanımızda, çocuk aklımızla hayatta doğru yolları bulamayabiliriz. Ama insan her yaşta kendi kişiliğine dair bazı özellikleri taşır üzerinde. Yani sen bir alana yönelmek istiyorsun, ailen tam tersini söylüyor. Şimdi buradaki mevzu, ailen belki senin için en iyisini istiyor olabilir ama buradaki mevzu sanki onlar en iyisini isterken sen en kötüsünü istiyormuş gibi bir durum, zıtlık ortaya koyarlar. Halbuki onların için iyi olan şey, sana dair iyi olarak düşündükleri şey senin hayatını karartabilir. Bugüne kadar o kadar çok şöyle bir senaryoyla karşılaştım ki ailelerin dayattığı için başarılı olan yönlere kaymışlar. Mesela bu arkadaş psikolog olmak istiyormuş, avukat olmuş, hakim olmuş ama kendini o kadar çok mutsuz hissediyor ki, ya da eşit ağırlık seçmek isterken sayısal seçmiş, diş hekimi olmak isterken tıp okumasına zorlamış ailesi, kadın doğum istemesine rağmen psikiyatrist olmasını istemiş. Yani ailelerin dayattıkları noktasında ciddi bir baskı varsa ve bu konuda eğer sen onların tersi şekilde karar alırsan, bunun için mi yaptım? Bunun için mi verdim bu kadar emekleri? İşte sen nankörlük yapıyorsun, yanlış yapıyorsun diye çok ciddi psikolojik baskı yapıyorsa, hatta bazı durumlarda böyle maddiyatı kesmek, seni sabote etmekle tehdit ediyorlarsa bu ciddi bir sorun işaretidir. Eğer geçmişte de böyle şeyleri çok fazla yaşamışsan hayatta her zaman kendini suçlu hisseden birisi olabilirsin. Kendin için bir adım attığın zaman, kendi tercihlerini ortaya koyduğun zaman bile, çok bunlar masum şeyler olsa bile kendini suçlu hissediyor olabilirsin. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bir diğer mevzu, asla birlikte vakit geçirmediniz ve hala geçirmiyorsunuz. Bazı anneler, bazı babalar çok meşguldür. Bazen o meşguliyet aslında bir sebebi yoktur ama anne o kadar kafası başka bir yerdedir. Baba bazen kafası başka bir yerdedir ve seni fark etmezler bile. Yani akşam yemeklerini beraber yemezsiniz, beraber bir sosyal aktiviteniz yoktur. Okulda sen kavga mı yaptın, dayak mı yedin, işte ciddi bir gönül ilişkisinden böyle dertli misin? Ne annen fark eder ne baban fark eder. Sanki sen o evdeki diğer eşyalardan birisin. Yani o kadar böyle değersiz hissedersin, o kadar fark edilmeyen bir durumda hissedersin.
Bu da insana ciddi anlamda uzun vadeli zarar veren şeylerden bir tanesi. Anne babaların farkında olmadan yaptığı şeylerden bir tanesi yüzde yüz eleştiri yapmaları ama iş takdir noktasına geldiği zaman, iş övgü noktasına geldiği zaman o konuda aşırı cimri davranmaları. Şimdi sen düşünsene mesela anne babanın senden şikayetçi olduğu bir konu var. Ders çalışman olabilir, işte eve geç geliyorsun ondan olabilir, çok fazla bilgisayarda zaman geçiriyorsun ondan olabilir. Bunları değiştirmek için böyle motive oldun ve gerçekten ilerlemeler kaydettin ama annen baban bunu fark etmediği gibi bu sanki hiç yokmuş gibi hemen başka eleştirecek bir mevzu buluyorlarsa ciddi anlamda bu da sıkıntılı bir duruma işaret ediyor olabilir. Yani arada anne babaların bu kısmı ya da videonun tamamını zaten aileni izletebilirsin bence. Şu önemli bir mevzu, eleştirmek anne babaların görevlerinden bir tanesi ama bir eleştirinin telafi edilmesi için dört tane güzel şey söylenmesi gerekiyor. Psikolojik anlamda böyle bir denge var. Peki annen baban yani seni eleştirdiği zaman güzel yanlarını da fark ediyor mu? Hayattaki böyle onların eleştirdiği şeyleri değiştirmeye çalışmanı, çabanı, emeğini takdir ediyor mu? Bu da önemli bir mevzu. Benim en çok dikkatimi çeken şey, biz öyle bir aile olmadığımız için bana biraz garip geliyor. Bazı insanlar mesela aileleriyle çatışmalı bir konuyu konuşmak için aylarca bekleyebiliyor. Mesela anne babasına bir geri bildirim verecek, yapmak istediği bir şeyi söyleyecek, bir kararını açıklayacak onlara. Ben diyorum ki mesela hani konuştun mu annenle, konuştun mu babanla? Bu arkadaşım olabilir, danışanım olabilir, akrabam olabilir. Bazıları diyor ki tamam tamam yarın konuşacağım, öbürsü gün konuşacağım. Bir konuyu konuşmak konusu o kadar tedirgin ediciyse yine aileler ve evlatları arasında bir sıkıntı var demektir. Eğer bu kadar konuşmaktan kaçınıyorsan, bazen basit şeyleri söylemek bile dünyanın en zor şeyiymiş gibi geliyorsa sana, burada bir problem var demektir. Çünkü bu çocukluğun erken zamanlarından gelir. Eğer kendini ifade edersen yargılanmaktan, dışlanmaktan, öfkeli bir tepki görmekten, sevgilerini alamamaktan korkuyorsundur. Bu yetişkinlik döneminde sadece korkuymuş gibi görünür ama arka planında bunlar da vardır. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Sağlıksız anne baba ilişkileri arasında bu da var. Anne babana kendini ifade edemiyorsun, onların önünde konuşamıyorsun, onların önünde bambaşka bir insanmış gibi davranıyorsun. Anne baban yaptığın her şeyi kontrol ediyor. Şimdi sen küçük yaşlardaysan, ergenlik dönemindeysen eyvallah ama böyle yavaş yavaş büyüdükçe, hatta bazen böyle otuzlar kırklarda bile bir yere gideceksin, bir adım atacaksın, işte paranı harcayacaksın, tatile gideceksin, kendi çocuklarını bir okula yazdıracaksın. Her konuda ama her konuda onu niye yapıyorsun, kiminle gideceksin, kiminle görüşeceksin, neden yapacaksın, niye yapacaksın, her şeyi sorguluyorlarsa, Ve her konuda sana söyleyebilecekleri bir fikri varsa ve bu fikirler konusunda, onları uygulaman konusunda sana baskı uyguluyorlarsa bu da yine bir psikolojik açıdan sağlıksız anne baba ilişkisinin örneği olabilir. Bu öyle bir mevzu ki yani seni arada bırakıyor. Yani o kadar dayatmacı bir şekilde yaklaşıyorlar ki sen ne zaman özgür olmak istesen, ne zaman kendi kararlarını uygulamak istesen, yetişkin bir insan olsan bile kafanda acaba yanlış mı yapıyorum, acaba hata mı yapıyorum, acaba anne babama ihanet mi ediyorum diye düşünebilirsin. Bu da insana ciddi bir ruhsal yük verir. Burada şunu unutmak lazım. Evet, dediğim gibi anne babalar erken yaşlarda kontrol etmesi çok önemli ama ilerleyen yaşlarda insan kendi kararlarını alabilir. Ha burada anne babana danışırsın. Anne baban da sana dayatma yapmıyorsa onların fikrini, danışmanlığını almış olursun. Ama daha fazlası sıkıntılı bir durum. Sağlıksız ailelerde bir diğer özellikle birbirlerine asla sevgi göstermezler. Bir gün bana birisi şunu sormuştu. Hocam iyi bir aileyi, böyle sıcak bir aileyi nasıl tarif edebiliriz diye. Ben şöyle bir cevap vermiştim. Anne babayla konuşabilir, kendisini ifade edebilir, sevgisini gösterebilir. Anne evlatlarıyla o ilişkisini kurabilir, iletişimini kurabilir. Baba evlatlarıyla kurabilir. Eğer herkes böyle birbiriyle iletişim içindeyse, sevgisini gösterebiliyorsa bir şekilde o aile gerçekten e, sıcak bir ailedir ve insanın böyle e, uzun yıllar boyunca yetişkinlikte de sağlıklı psikolojiyi korumasına yardımcı olur. Ama bazı aileler vardır ki kimse birbirini sevdiğini söylemez. Her şey kavgayla ifade edilir. Devamlı evde bir gerginlik vardır ve sanki birkaç düşman kişiyi bir araya getirmişlerdir de ciddi anlamda böyle bir savaş halindedir. Böyle olunca özellikle çok erken yaşlarda böyle bir ortama, ilişkilere maruz kalınca insan hiç sevilemeyeceğini hissediyor. Devamlı gerginlik olacakmış gibi düşünüyor. Bazıları bunu taklit ediyor. Kendi ilişkileri de buna benzer oluyor. Bazıları da tekrar buna benzer gerginlikleri yaşamamak için hep ilişkilerden uzak durmayı tercih ediyor. O yüzden bir ailenin içinde böyle sarılma, sevgi sözcükleri, güzel ifadeler, takdir, teşekkür yoksa yine bu da sağlıksız ailelerin özelliklerinden bir tanesi. Peki sevgili dostum, böyle bir durumla karşı karşıyaysan ne yapman lazım? İlk olarak şunu söylemek isterim. Bu saydığım şeyler bazı ailelerde dönemsel, belli zamanla sınırlı olabilir. Eğer ara ara oluyorsa ama hayatın genelinde yoksa bir sıkıntı yok. Her aile içerisinde bu saydığım şeyler belli zamanlarda çıkar, kaybolur. Bu senin ailenin sağlıksız olmadığını gösterir. Ama bu saydığım şeylerin birkaçı bir aradaysa ve aile hep böyleyse evet, sağlıksız bir durum söz konusu olabilir. İlk başta ne yapabilirsin peki? Mesela bu videoyu ailene izletebilirsin.
Eğer aile birazcık böyle geri bildirime açıksa, kendi hatalarının farkına varmaya istekliyse bazı şeyleri değiştirmek konusunda istekli olabilir. Bazıları çok kapalıdır. Böyle bir şeyi gösterdiğin zaman sen deli misin, psikolog videoları mı izliyorsun der. O zaman çok uğraşmamanı tavsiye ederim. Genelde aileleri değiştirmek için evlatları çok savaş veriyor anne babalarını değiştirmek için. Ama bence bu çoğunlukla beyhude, boşa verilen bir savaş. Sen onlarla savaşmak yerine belli bir mesafeyi ayarlaman lazım ve kendine yatırım, kendi hayatına yatırım yapmak lazım. Burada bazen insanlar şey yapıyor, yani ailesini komple hayatından çıkartmak istiyor. Ben bunu da uygun bulmuyorum bu arada. Birisine küs olduğun zaman, ki özellikle bu annen baban gibi hayatının en temel parçalarından birisini hayatından çıkartmaya kalkıştığında zihnini aşırı meşgul ediyor. Anne babanla yakın olup savaşmaya çalışıp onları değiştirmeye çalıştığında yine bu da seni ciddi anlamda sıkıntıya sokuyor. Bunun ortasında kendine çok uygun bir mesafe ayarlayıp belli aralıklarla görüşmek ve o biraz önce saydığım toksik taraflarını sana uygulamalarına izin vermemen lazım. Ve e, o mesafe, en önemli şeylerden birisi mesafe. Bir diğer mevzu, bazen anne babalarımıza çok öfkeli oluyoruz ama şunu fark edemiyoruz. Onlar da aslında bir birey ve hayatla mücadele ediyorlar. Hayatla mücadele ederken, kendileriyle mücadele ederken bazen evlatlarına zarar veriyorlar. Yani keşke herkes anne baba olmasaydı ama maalesef öyle bir kural yok dünyanın hiçbir yerinde. Yani o yüzden senin yapacağın şey empati yapmak, onun geçmiş travmalarını, yaşantılarını, zorluklarını bildiğin zaman anne babana birazcık daha şefkat gösterebiliyorsun. Yani diyorsun ki o da böyle zorluklar yaşıyor, o da bilememiş, cahillik yapmış. Yani buna girmemek gerekiyor diye düşünüyorum. Yani savaş mevzusu sıkıntılı mevzu. Aileye birazcık empati yapmak iyi gelecektir. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere. Hoşça kal.